Herkese merhabalar. Ön, videonun başında öncelikle bayramınızı kutluyorum.
Bravo. Ben de senin bayramını kutlarım.
Ben de senin.
Ve arkadaşlar bayramımız kutlu olsun. Yeni bir videoyla karşınızdayız.
Evet.
Evet, anlat bakalım. Bugün çok değişik bir yerdeyiz Doruk. Neler diyorsun?
Evet.
Bugün güzel bir ortam kurduk burada.
Güzel.
Yeşilliklerin içinde sağda solda kedi medi geçiyor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Evet. Neler anlatacaktın bakalım. Bir giriş falan filan bir şey diyordun hani bu Galatasaray Galatasaray falan filan.
Ha, Galatasaray, bugün Galatasaray şampiyonluğa yüzde doksan dokuz yakınken Galatasaray maske ve Galatasaray forması.
He.
Şöyle
Galatasaray şimdi güzel bir şey yakaladı ama Doruk şimdi kesin bir şey de yok be. Ee, ya Beşiktaş ya Galatasaray. Hadi bir ihtimal Fenerbahçe.
ya averaja bakarsan iki tane averaj farkı var.
Ama belli de olmaz şimdi ya. Tabii Göztepe'de maçı beraber bitirebilir, puan da alabilir.
Ya ben diyorum Göztepe bir sıfır kazanır inşallah.
İnş, İnşallah diyoruz biz Galatasaraylılar olarak. Biz Galatasaray olarak inşallah diyoruz.
Ya Yeni Malatya'yı üç bir yenmemiz lazım.
Ya Yeni Malatya'yı biz herhalde beş altı sıfır yeneriz gibi geliyor Doruk. Bilmiyorum nasıl olur ama epey bir gol atarız.
Hayır ya, o kadar gol istersen bin gol yaparım.
Ne diyorsun oğlum, ne bin gol ya. <laughs>
Ya o kadar gol atamayız.
Evet, anlat bakalım sen.
Ancak üç, iki üç gol atarız o kadar.
Hı. Nasılsın? İyi misin? Nasıl gidiyor?
E, güzel.
Keyfin nasıl? Oh, suluğun da burada tabii.
Hı.
Oh maşallah. Vallahi iyice artist oldun ha. Baksana çiçeklerimiz. Şu karşıdaki gül mü Doruk? Ne açmış orada?
Kırmızı olan gül.
He, ne güzel açmış değil mi? Onları da gösteririz istersen. Ha?
Hatta bitişinde bahçeyi gösteririz.
Bahçeyi. Ya, o, yok, bahçe için başka video çekeriz. Şu anda değil.
Tamam.
E, evet Doruk. E, şimdi bir flash bir haber var ben sana onu söyleyeyim.
Ne?
E, Şampiyonlar Ligi maçı vardı ya, final maçı.
yirmi dokuz Mayıs'ta.
Evet, İstanbul'da oynanacaktı ya.
Hı hı.
Artık İstanbul'da oynanmayacakmış.
Neden?
İstanbul'daki koronavirüs vakalarının çokluğundan dolayı, bu İngiliz, iki tane İngiliz takımının birlikte oynamasından dolayı İngilizler buraya gelmemiş. Bir de İngiltere'den buraya geliş gidişlerde yasaklar var. Rahatça gelip gidemiyorlar. O yüzden Portekiz'e alınmış.
E Manchester nerede o zaman, İngiltere'de oynansa ne olur?
Manchester City Chelsea maçı İngiltere, tabii en mantıklı aslında o. Git İngiltere'de oyna ama işte onlar da Porto'yu almışlar. Porto'da oynanacakmış. Portekiz'de.
O zaman neden direkt Porto diyorsun ya?
Tamam işte Porto Portekiz'de olduğu için dedim.
Tamam.
Şimdi Doruk'cum Süper Lig'de heh, söyle.
Bir şey değil, bir şey diyeceğim. Manchester City Chelsea maçını deyince aklımıza dün akşamki maç geliyor.
Evet. Hangi maçmış o?
E, dün akşam Montpe, Montepel, Montpellier Paris maçında iki gol atmış.
Hı?
E, Mbappe Paris'ten.
He, ben izlemedim maçı, bilmiyorum.
Paris.
Senden duyuyorum ilk kez. Dün gece mi? Dün ben işteydim ya, şeye gittim, İstanbul'a gittim geldim.
Evet.
Bilmiyordum bak, haberim yoktu. Evet Doruk'cum. Ee, bak, bak arımız da geldi. Arı da geziyor.
Aramız da geldi, videoya sokuldu.
Bak arı orada burada geziyor. O da bir selam verdi gitti. Ne diyeceksin şimdi, anlat bakalım. Geçen hafta seninle birlikte olmadım ama geçen hafta dedim salı. Dün müydü maçlar? Ondan önceki gün müydü? Ondan önceki gün. Neyse işte.
Ya dur.
Ben işteydim, sen buradaydın.
Recep Niyaz Recep Niyaz kırmızı kart görseydi o golü Rodallega atsaydı çok sevinecektim. Recep Niyaz'ı yüzde sıfır seviyorum bu arada.
Hiç atmasalar daha iyiydi bizim için.
Evet ya. Takım düşmüş, iş, iştahımıza bak.
Hiç sorma. Şimdi Doruk'cum sen ne olur diyorsun? Galatasaray şampiyon olur diyorsun herhalde bu saatten sonra. Sen onu diyorsun. Ben daha temkinliyim. Ne olacağı belli olmaz. O kadar emin olmayalım.
Bak diğer arı da geliyor galiba.
Ankara Gücü küme düştü. Erzurumspor küme düştü. Ondan sonra başka kim küme düştü? Gençler Birliği ile Kayseri kaldı aday olarak.
Ya Gençler Birliği'nin Göztepe'yi beş üç iki sıfır geriden gelip beş üç yapmasına.
Gençler Birliği değil mi?
Var. Samudya'ya geçelim. Rize Gaziantep maçına geçelim.
Kaç kaç bitti o maç ya? Çok gollü bitti galiba.
beş dört kazandı Rize.
beş dört. Samudyo attı mı gol?
Samudyo çapraz frikikten attı.
Ha, bak ben o maçı da izleyemedim ya. dokuz gol olmuş.
Ya dokuz gol ne? Yani iştahlı gollere bak.
<coughs>
Samu, Sam...
Bu hafta kırk bir, kırk birinci haftaydı. kırk birinci hafta kırk bir tane gol olmuş.
Hı. Euro kupaları ne olur?
Euro iki bin. Euro iki bin yirmi mi?
Ne kar?
Daha o takımlar açıklansın, onunla ilgili de bir konuşma yapacağız seninle zaten. Onunla ilgili de bir e, oyun gelmiş.
Tamam.
O oyunu da yükleyeceğiz. Ona da bakacağız.
Ne oyunu? Ne oyunu?
Ee, hani bu biz Şampiyonlar Ligi'nde takım makım kuruyorduk ya. Hani ben kuruyordum ya.
He.
Onun gibi. Ya Petrol Ofisi'ne benzeyen bir şey gelmiş.
He. Bu arada siz de Petrol Sosyal Ligi e, ücretsiz yükleyebilirsiniz.
Aynen.
Çok güzel oyun.
E, reklam mı alıyoruz? Ne reklamını yapıyorsun? Reklam, reklam için bize para versinler o zaman burada. Değil mi? Zaten video izleyen gerçi on dokuz kişi. on dokuz kişiye tanıtıyoruz. Evet.
Bu videoya inşallah on bin like gelir.
Ne dedi? Bir tane gelse yetecek bize. Kimse bize bakmıyor oğlum. Kimse izlemiyor bizi. Kimse like atmıyor.
Ya zaten birine bin yedi yüz like gelmiş.
<clears throat> Ya bize gelmiyor işte oğlum onlar. Evet, başka ne diyeceğiz oğlum?
Var mı diyecek bir şey?
Ya futbolla ilgili neden konuşmuyoruz ya?
Lig... E, konuşalım işte.
Bildiğimiz futbol şeyi.
Evet.
Baba o Futbol Kulübü'nde ilk çektiğimiz videolar ne?
E, bitti artık. Lig de bitti. Şimdi ne kaldı geriye? Şampiyonluk kaldı. E, bir de şey var. Antalyaspor'la Beşiktaş'ın kupa maçı var.
Evet. Ona da sekiz gün kaldı.
Evet. Sence ne olur o? on sekizinde galiba.
on sekiz beş salıda oynanacak.
Ne diyorsun?
Beşiktaş.
Ya Beşiktaş yener bence de kupayı alır.
Beş.
En azından <clears throat> onu alır.
Ya bizim final maçımız olsa o
Ha bir de şey var. Adana Demirspor birinci lige çıktı. Değil mi? Başka kim çıktı?
ya Galatasaray yirmi altı final maçı olsa ya da Galatasaray Gençler Birliği kupa maçı olsa o zaman biz o maçı beş yedi sıfır kazansak ne güzel olurdu değil mi?
Olurdu ama öyle bir şey yok. Şimdi Adana Demirspor birinci lige çıktı. Süper Lig'e çıktı.
Evet, çıktı çıktı.
Başka kim çıktı?
G Z T Giresunspor.
Onları tebrik etmek lazım. Bir de şimdi son takım çıkacak. Akhisar, e, İstanbul, pardon şey Akhisar, Akhisar küme düştü zaten.
Altın Ordu çıkar.
E, Altınordu kimle yapacak?
Ka
İstanbul, şey, Altınordu kimle yapıyor? İstanbul yok. İstanbulspor Altay'da yapıyor. Altınordu da Samsun'da yapıyor.
Yarı finallere de çıktı T F F birinci.
Sence Altınordu mu çıkar Samsun mu? Altınordu Samsun maçında ne olur?
Altın Ordu iki bir.
Tamam. Ya Altınordu çıkar diyorsun sen. Altay İstanbul maçında ne olur?
Altı İstanbul. Ya iki ta iki takımın da iştahla iyiliğini bilmiyorum ki.
Altay'ın da başında eski Galatasaray'ın efsanelerinden Mustafa Denizli var teknik direktör olarak.
Hmm. Yunus Akgün var Adana Demirspor'da.
Kim çıkar? Sen bir tahmin et hadi. Altay mı İstanbul mu? Hadi bir tahmin et.
Altay ne?
Altay mı İstanbul mu?
İstanbulspor iki bir.
Tamam. İstanbulspor mu Altınordu mu?
Altın Ordu.
Bence de Altınordu Doruk. Neden diyeceksin? Çünkü ben aralarındaki maçlara baktım. Altınordu bu dört takıma hiç yenilmemiş. Geçen sene oynadığı lig maçlarında hiç yenilmemiş. Ee, en başında ben de diyordum ki Samsunspor'la Altay final oynar. Altay'da ya da ya belli olmaz tabii. Altay Mustafa Denizli olduğu için isterdim çıkmasını. Altay'da çıkar diye düşünüyorum ama şimdi benim de favorim Altınordu oldu.
Ya ya zirvedeki takımlarını e, kırk ikinci haftada oynayacak maçlarını sorsana.
Gerek yok mu oğlum zaten şimdi Malatya mı Galatasaray ne olur?
Soralım ya. Galatasaray Malatya üç bir Galatasaray.
Fenerbahçe kim yapıyor?
Ya buraya koyarız görürüz.
Tamam, ona da şey yaparız. Ee, Beşiktaş'ın maçı vardı.
Ha, Kayserispor'la oynuyoruz abi.
Fenerbahçe Kayseri deplasmanında, evet.
Hmm, Fenerbahçe dört bir alır Fener.
Beşiktaş.
Göztepe.
Evet.
Dur önce şunun gerçek olması için şey. Amin. Göztepe bir sıfır Beşiktaş'ı yenmesini istiyorum.
Ben de diyorum ki Göztepe maçı berabere biter. Fenerbahçe Kayseri'ye yenilir.
Hayır.
Bence yenilir. Galatasaray'da ee, Malatya'yı altı sıfır, beş sıfır artık yenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yener diye düşünüyorum.
Ya bu kadar da iştahlı mı konuştun?
Öyle oğlum. Biz büyük bir ihtimalle bu maça ee, bir sürü forvetle çıkacağız. Onyekuru olacak. Kerem olacak.
Babel.
Babel olacak. Muhammed Mustafa olacak. Halil olacak. Yani full forvetleri koyacak gibi geliyor bana.
Dediğin gibi Okay lazım bize.
He doğru, ben geçenlerde sen Okay demiştim. Okay'ı transfer etsek Mbaye Diagne ile falan ilişki kurduysalar orada belki aynı takımda oynadılar.
Evet.
Mbaye Diagne geri dönerken belki Okay'ı da getirir. Okay gelse süper olur Doruk. Gerçekten çok güzel olur.
Hatta Burak efsane olur.
Ya Burak gelmez.
Hatta
Ben olsam Burak'ın yerinde olsam ben Türkiye'ye gelmem.
bir şey değil mi?
Çünkü şu anda dünyanın sıralı yıldızlarından biri oldu Burak, biliyor musun? Gerçekten otuz beş yaş üstünde bu kadar çok gol atmak efsane bir şey.
Evet de bir şey diyeceğim. Ee, bence ya Okay'ı alıp Luyindama'yı satsak efsane. Luyindama'yı satmamız lazım.
Evet, Luyindama'nın para ederken gitmesi lazım bence de.
Ya adama yüz milyon alsak tam Ronaldo kadar olacak da. Şimdi Ronaldo'dan ya Serie A'ya geçmek <laughs> gerekmiyor.
Evet Doruk, yayınımızı kapatıyoruz. Bir şey diyor musun? Bugün bu hafta bu kadar. Fazla bir şey yok zaten.
Dur bir. Şöyle.
Artık gelecek haftaki şampiyonluk olaylarından sonra daha net güzel artık zafer mi konuşması mı yaparsın, hüzün konuşması mı yaparsın? Artık bakarız. Evet. Amma su içtin ha. Susamışsın aslanım. Su içmek iyidir, faydalıdır.
Sen de su içsen iyi olacak.
Faydalıdır. Evet. Şimdi arkadaşlar veda ediyoruz. Herkesin bayramını tekrardan kutluyoruz. Herkese sağlıklı, güzel bir gün diliyoruz. Sen bir şey diyor musun?
Bay bay. Bay bay ve inşallah bu bayram ve bu güzel bir yıllarda inşallah su kesintisi olmaz.
Bye. İnşallah, inşallah suyumuzu tasarruflu kullanalım.
Evet.
Yine sosyal mesajı verdin. Helal olsun sana. Aferin.
Sosyal mesafeyi koruyalım.
Tabii ki. Tabii ki onlar kesinlikle. Hadi bakalım Doruk. Başka bir şey diyor muyuz? Hadi hoşça kalın diyoruz. Bay bay diyoruz.
Mustafa Muhammed'in Zamalek'te yaptığı bir hareket.
Evet. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Bay bay.